Geldiniz.
O kadar mutluyum ki. Hoş bulduk. O kadar mutluyum ki. Yani biz burada konuş.
Yani
Hadi.
Hadi yapabiliriz. Çok heyecanlı.
Hadi. Hadi.
Zeynep burada mısın? Zeynep.
Ben de geldim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben de hoş buldum gerçi.
Merhaba Tuba Hanım.
<laughs> Nasılsınız? Hadi bakalım.
<laughs>
Ne kadar zamandır uğraşıyoruz bunun için. Öyküyü tedavisine kavuşturmak için.
İnşallah. Evet hadi ya, bize bunu yaşatın lütfen.
Atalım balonları.
Ağlayacağım.
Haydi, hadi heyecanla bekliyorum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Geç geldim dün setten. Bugün de kalbim yerinden çıkacak.
Hadi.
Ay kalbim yerinden çıkacak.
Kaan'ı daha çok seviyorlar. Onlar kendi daha çok bağış yapıyorlar.
Bak şimdi.
Evet.
Bak şimdi.
Evet.
Tuğba'nın bu lafını.
Ben biraz önce Kaan varken seyrediyordum.
Hadi.
Kaan'da daha çok bağış yapıyordu. Biz gidelim, Kaan gelsin. Son 9000.
Mehmet.
Harikayız. 60 binden. Hadi. Bitti mi? Bitti yazıyor.
Bitti.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Euro de yazsanıza son ne kadar kaldı.
Bitiyor, bitiyor. Çok az kaldı.
Süper. Harikasınız. İyi ki varsınız. Ya. Hadi.
Vallahi of. Tuğba. Hadi bekliyoruz.
Çok sessiz kaldık ya.
Bağışlarınızı görmek istiyoruz. Çok evet yavaşladık şu an. Niye yavaşladık? Tam tersi hızlanmamız lazım.
Aynen öyle.
Aşağıda. <laughs> Yanlarınızda dolanıyorum. Şunu bitirmek istiyorum.
Ben de şey diyeyim, başka <laughs> çok güzel görünüyor.
Helal olsun Büşra Nur Çalar.
I guess last 8,000 euro.
Ödediğimiz bütün bağışlar.
11 var. Odaya kapandım.
Ya. <laughs> Hadi bizi mutlu edin bak.
80 TL.
Hadi.
It's I am <laughs> ağlayacağım.
Bizim mutluluğumuz
O kadar mutluyum ki.
evet.
Dediğiniz
Yani gerçekten.
kanatlarındaki tüylerden biri olmuş olmak.
şeyindi.
5,000 euros.
Hadi. Hadi bitirelim. Çok az kaldı. Yapabiliriz bunu.
Bir şey söyleyeceğim, bir sır vereceğim. Ne olur buradan yapalım, biz bitirmiş olalım. Hadi. <laughs>
Hadi ilk çığlıkları buradan biz atalım.
Evet, hadi, hadi, hadi.
Hadi bitiyor.
We like last 108, no, 1800 euros.
Son 14 gün. Ben Öykü'nün mesajını dikkate alıyorum.
Evet.
Ama yani benim şarjım bitiyor.
5000 lira da benden geliyor şu an. Onu hadi. Hadi.
We can make it.
Duramıyorum.
Let's do it. Gerçekten mi?
875 kişi. Kapanışı yapıyoruz burada.
Hadi.
Hadi. Ben duymak istiyorum, görmek istiyorum.
Hadi.
Bitti, kampanya bitti.
Ben duramıyorum yerimde oldum.
Öykünün kelebekleri uçtu. Yazsın istiyorum.
Bitti.
<laughs>
Bitti. Süperiz. Süpersiniz.
Bitti. Ay çok çok mutluyum ya. Gerçekten inanılmazsınız. Çok teşekkür ederiz. Bunu hep beraber yaptık. Bizim şu mutluluğumuz.
Yanımızda olduğunuz için çok... Evet, şimdi.
Merhabalar Tuba Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Valla çok heyecanlıyım. 50 TL geldi. Çok teşekkürler.
50 TL. Nursel. Merhaba.
Merhabalar Tuba Hanım. Hoşça kalın Tuba Hanım.
26 bin kaldı. Çok teşekkürler. Hadi hadi hadi.